Düşlerle gerçeklerin fazlasıyla birbirinin içine girdiği bir antik kentteyim. Hepimiz Truva'yı Homeros'un destanlarından bildik. 10 sene süren ve bir kadın uğruna başlayan savaşı bildik. Ama bunu yaparken Truva bizim için gerçekte ne ifade ediyor? Bunu biraz unuttuk. Şimdi bir bakmaya çalışalım. Homeros'un tanrıların katıldığını söylediği savaş gerçekten yaşandı mı? Hektor, Aşil gibi kahramanların benzerleri gerçekte var mı? Ve en önemlisi Truva atı gerçek mi? Arkeoloji bize ne söylüyor? Bir bunlara bakalım. Tabii bu savaş yaşandıysa bunlar tabii doğru değil. Herhangi bir arkeolojiyle, arkeolojik bilimle desteklenebilen buluntular değil. Yalnızca Homeros'un İlyada ve Odessa'sından biliyoruz. Arkeolojik buluntularla Truva'nın yaşam başlangıcını M.Ö. 3600 senesine kadar götürebildik. Truva sıfır katmanıyla başlıyor dedik buna. Bu bir zaman aralığını ifade ediyor ve kültürel aralığı da ifade ediyor aslında. Bir tane Truva katmanı depremler veya yangınlarla yok olduktan sonra yeni yerleşen insanlar yıkıntıların üzerine bina yapıyorlar ve eskileri altta kalıyor. Bu şekilde höyükler oluşuyor. Bilinçsiz insan aktiviteleri sonucu. Bu katmanlar içinden en önemlisi belki de 6. ve 7. katmanlar. Milattan önce 2000'li yıllardan 1000'li yıllara kadar bir aralığı kapsıyorlar ve Homeros'un destanını yazarken esinlendiği katmanlar bunlar. Şu an 7 olarak söyleniyor. Çünkü savaş izleri bulundu bu katmanda. Yani böyle bir savaş olduysa çok büyük ihtimalle milattan önce 1200'ler civarı ve bu arada oldu. Bakın girer girmez bu mermer üzerinde İlios ve Vilusa yazıyor. Bunların ikisi de Truva'nın isimleri. Hitit kaynaklarında böyle geçiyor. Hititler milattan önce 1300'lü yıllarda Truvalılarla bir barış anlaşması imzaladılar ve birbirlerini tanıdıklarını söylediler bu anlaşmada. Şimdi bakın önemli bir detay. Truva'da bu gördüğünüz Louis mührü hariç herhangi bir yazılı kaynak bulunamadı. Biz de buradan ve Hitit kaynaklarından zaten buranın adının İlios ve Wilusa olduğunu biliyoruz. Şehre girer girmez karşılaştığımız ilk yapı bir sur yapısıdır. Az önce bahsettiğim Truva 6 ve 7. katmanlarına ait bir sur yapısıdır bu. Yani Homeros'un katmanıdır. Bakın aynı o destanda bahsedildiği gibi görkemli duruyorlar. Eğimli bir şekilde başlıyorlar zeminden ve daha sonra düz devam ediyorlar. Hem mukavemet arttırıyor hem de askerlerin surların tepesine tırmanamamalarını sağlıyor. İşte Homeros bu şehri betimlemiştir.
Duvarlara dair bahsettiğim eğim bu açıdan daha güzel belli oluyor. 6. Truva katmanının surunun dışına doğru baktığımızda o tarafta da gizli ve toprak altında kalmış bir Helenistik dönem, Roma dönemi surları görüyorsunuz. İşte bu toprak altında kaldığı için günümüze kadar iyi korunmuş içteki surlara nazaran ve şehrin büyüdüğünün bir ispatı daha aslında dışarı doğru. Merkeze doğru ilerledikçe Truva katmanlarında da geriye gideceğiz. Çünkü mantıken şehir yıllar içerisinde dışarı doğru büyüdü. Şu an milattan önce 2000'li yıllardayız. Söylemiştim. Bakın, geç bronz çağına ait bir duvar yapısı görüyorsunuz. Ne kadar güzel kesilmiş ve birbirine uygun. Burada da daha erken bronz çağına ait bir duvar yapısı görüyorsunuz. İkisi de aynı katmanlara ait. 6 ve 7. Ama fark bu kadar belli olur. Surların içerisine doğru ilerliyoruz. Yani kalenin içerisine giriyoruz aslında. Ve farkındaysanız giriş kapısında bir dönüş yapmışlar. Bu da savunma amaçlıdır. Askerler koçbaşlarıyla saldırırken geri doğru esneyip koşamasınlar diye onlara dar bir alan bırakılır o dönüşten sonra ve kapı hemen orada yer alır. Truva 1 ilk kurulduğunda deniz kenarında bir yerleşimdi. Bunu biliyoruz. Karamenderes Nehri buranın yakınından geçer ve yavaş yavaş dağdan getirdiği alüvyonları kentin önündeki limana biriktirerek orayı doldurdu ve denizi kentten uzaklaştırdı bu Karamenderes. Bakın, şu an deniz neredeyse görünmüyor bile. Arası bataklık olmuş vaziyette zamanında deniz iken. Ve siz 5000 sene önce Truva'nın ilk zamanlarına gitmek istiyorsanız burayı denizin kenarında bir liman kenti olarak hayal etmeniz lazım. Denizin adım adım dolması olayı şöyle gerçekleşti. İlk başta Truva 1'den başlamak üzere bu şekilde korunaklı bir liman yeriydi Truva. Karamenderes'in ya da o dönemki adıyla Scamander'ın biriktirdiği alüvyonlar buralara doldu, doldu, doldu ve sağ tarafta gördüğünüz gibi limanın bir miktarını doldurdu. Ardından devam etti bu nehrin alüvyonları, biraz daha doldurdu ve en sonunda Truva'yı içeride bırakarak olduğu gibi bir bataklık haline getirdi burayı. Arkamda gördüğünüz yelken Truva 2 evlerinin ve surlarının hemen üstünde yer alıyor. Sembolik iki tane anlamı var. Bir tanesi 150 yıl önce bu şehir kazılmaya başlamadan evvel bu gördüğünüz tepe ve höyük işte o yelkenin üst seviyesi kadar yüksekti. Kazılarak şehrin buluntuları ortaya çıkarıldı aşağı doğru. 2000'li yıllarda vefat eden Truva'nın kazı başkanı Manfred Korfmann demişti ki Truva'ya zenginliği rüzgarlar getirdi. İşte buna ithafen o çadır bir yelkene benzetilmiştir.
Manfred Korfmann'ın bu sözle anlatmak istediği şuydu. Gelen geçen gemiler Truva'ya demirlemek zorunda kalıyordu sürekli, ticaret gemileri. Çünkü öyle bir noktada konumlanmış ki Çanakkale Boğazı'yla Ege Denizi'nin birleşiminde rüzgarların çok olduğu bir yer. Ve uzun yol gitmeden evvel soluklanmak için fırtınalarda burada dinlenmeye mecbur kalıyorlardı. İşte belki de Homeros'un bahsettiği ve esinlendiği zenginlik buradan gelen zenginlikti. Çadırın hemen altında deneysel bir arkeolojik alanı bulunuyor. Truva 2 katmanındayız. Orası yanarak yok olmuş bir yerdi ve güneşte kurutulmuş kerpiçler bu şekilde üst üste konmuş. Şu duvarlar Truva 2'nin duvarlarıydı ve arkasında duvarlara bitişik megaronlar, yani Truva 2 katmanının evleri yapıldı. İşte o dönemin megaronunun nasıl göründüğünün bir örneği. Orada da az önce bahsettiğim bu güneşte kurutulmuş kerpiçlerle oluşturulan deneysel arkeolojik ev. Truva 2 katmanını da geçtiğimizde milattan önce 3000 yıl geriye götüren bizi Truva 1'in sur duvarlarını görüyorsunuz. Bakın bunlar önemlidir. 5000 sene önceye aittir. Anadolu'daki hayatta kalmış ilk sur duvarlarıdır kronolojik açıdan. Bakın ilginçliği bu işte. Bu önümdekiler Truva 2 katmanına, yani 4500 sene önceye ait megaron evlerken onların altında Truva 1'den hayatta kalmış sur duvarı var. Tabi o dönemki insanlar farkında bile olmadan yıkıntıların üzerine örtülmüş toprağa kendi yapılarını inşa ettiler. Truva Antik Kenti'ne bundan 150-160 sene önce gelip kazılar yapan ilk kişi Frank Calvert'ti. Ondan sonra Henry Schliemann geldi ve bu adam izinler alarak Truva'yı kazmaya başladı. Hedefi şuydu. Homeros'un destanlarını biliyordu, okumuştu. Oradaki Truva kralı Priamos'un hazinelerini farkındaydı. İşte bunları bulmak istedi. Devletle anlaştı, anlaşmaya çalıştı hazinelerin bir kısmını almak için. Ardından burayı kazdı ve üst katmanları Truva 8, Truva 9, Truva 6 bunları tahrip ederek Truva 1'e ulaşmaya çalıştı. En alt katmana. Çünkü biliyordu ki eğer ki bir krallık varsa burada en altta olmalıydı. Dolayısıyla tek hedefi hazine bulmaktı. O yüzden üstteki katmanları görmezden gelerek onları yok etti. Bahsettiğim şey işte bu. Schliemann geldi ve hazineleri bulmak uğruna koca bir yarık açtı bu gördüğünüz şekilde. Üst katmanlar tamamen yok oldu ve en aşağıdaki Truva 1'e ait ev yapılarını ortaya çıkardı. Şu an gördüğünüz Truva 1'e ait ilk megaronlar. Tabi bunlar da önemli ama diğer yapıları da yok etmiş oldu.
Schliemann, Priamos'un hazinelerini bulmak için en alta kadar kazdı demiştim. Ve aradığı hazineleri nerede buldu biliyor musunuz? Truva 2'ye ait bu kale giriş kapısı ve duvarların hemen altında. Tam burada buldu. Ve bulur bulmaz işçilere tatil etti bu arkeolojik alanı ve karısıyla beraber bu hazineleri çıkardı. Bunu bu şekilde biliyoruz.